Ekmek arası, ekmek arası. Karnım acıktı da biraz ekmek arası yiyeyim ya. Al abi. Oh, Allah razı olsun da. Hala titriyorlar. Ha ha ha, kaçtı, kaçtı. Efendim şu anda tarihin gerçekten en önemli noktası İstanbul'dayız ve İstanbul'un en önemli yeri şu anda tarihi Eminönü Balıkçısı'ndayız.
Evet, Eminönü, tarihi Eminönü balıkçısı burası efendim.
Kimle görüşüyoruz?
Burada ben Bayram Ceylan.
Bayram Bey, burası her gün bayram yeri gibi.
Maşallahımız var. Allah işlerimiz iyi çok şükür.
Abi kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Vallahi bir
Bayağı bak düşündüğüm <laughs> bayağı vardı.
bayağı bir dedelerimizden beri var yani.
İşte güzel tarafı dedelerden beri devam et.
Evet, devam etmesinden dolayı.
Memleket Karadeniz.
Değil, benim Çankırı. <laughs>
<laughs> Bizim arkadaşımızın memleketi ama çalışan arkadaşlar değişik yörelerden mi?
Değişik yörelerden, her yöreden var.
Peki balık nereden?
Herkes ekmeğini çıkarıyor. Uskumru, Norveç uskumru.
Balık denizden ama.
Denizden, evet.
<laughs> Evet, ne kadar güzel. Çok güzel bir efendim İstanbul adına fonksiyon yapıyorsunuz, icra ediyorsunuz pırıl pırıl.
Çalışmalarımızı görüyorsunuz. Hepsi el oymasıdır bunlar. Ahşaptan yapılı. İşimize özen gösterdiğimiz için hiç kimsenin yapmadığı şeyleri, şu tekneyi ilk yapan biziz ve Türkiye'de böyle bir hiçbir şey örneği yoktur yani. Örneği yokken biz bu patronumuz bunu kendisi projesini falan kendisi hazırladı. Kendisi yaptı böyle.
Sanki belgesel tarihi saray.
Evet, eski Osmanlı oymalarını kullandık. Eski bütün figürler hepsi Osmanlı'ya ait. Bir dedik ecdadımızı yaşatacak şekilde bir tekne yapalım. Saltanat kayığımız gibi olsun. Çünkü bakıyoruz İstanbul'da tarihimizi anlatan, bizim Osmanlı'yı anlatan hiçbir şey yok. Bir tane de saltanat kayığı yapmayı düşünüyoruz ama zaman bulursak işte inşallah. Onları zaman zaman yapacağız.
Ellerinize sağlık. Kıyafetler, kostümler, her şeyler.
Her şeyi biz eskiye göre, Osmanlı'ya göre atalarımızı yaşatmaya çalışıyoruz Allah'ın izniyle inşallah.
Hem yeni kuşaklar geliyorlar, tarihi görüyorlar burada bir yandan sağlıklı yemeklerini, bir yandan da biz dikkatimizi çekiyor.
Evet.
Yabancı turistler için de bir cazibe merkezi burası.
Evet, şimdi eskiden böyle bir şey yoktu ama şimdi bir baktığımızdan dolayı güzel ortalığa bakarsanız her tarafı güzelleştiriyoruz.
Bir de temiz yapıyorsunuz, dikkatimi çekiyor.
Her şey temiz, balıklarımız zaten %100 sağlıklı garanti belgelerimiz var. Bütün ürünlerimiz patentlidir. Hep devamlı biz kendimiz balıklarımızı tahlile göndeririz. 15 günde 20 günde bir devamlı tahlile göndeririz. Baktırız ne var ne yok. Çünkü nihayetinde insanın hayatıyla alakalı bir şey. O yüzden yaptığımız işini Hepsini özen gösteriyoruz yani. Depomuz, mepomuz, her şeyimiz böyle bir şeyine uygun yaptırıyoruz.
Şu anda mesela balık mevsimi değil ama sizin balıklarınız stokta, depoda.
Hepsi var.
Hepsi tertemiz geliyorlar. Burada hizmet ediyorlar.
Tertemiz, kesilmiş, hazırlanmış durumda geliyor yani.
Bayram Bey, sizinle konuşurken çocukluğum aklıma geldi. Üsküdar'da oturuyorum. Eminönü'ne geçerdim. Hep bu koku, aynı koku 40 sene önce belki.
Evet, aynıdır.
Hep de şu lafı hatırlıyorum. Balık ekmek 75, balık ekmek 75.
Şimdi de 5 lira oldu. 7'yi çıkardık, 5 lira oldu.
<laughs> Ne kadar güzel ama hizmet daha da büyüdü.
Evet. Hizmet tabii gördüğünüz gibi her şeyi dört dörtlük düşünmeye çalışıyoruz. Vatandaşa daha iyi hizmet etmeye çalışıyoruz. Bir de zaten İstanbul'a gelip de balık yemeden gidenler İstanbul'a geldim demesinler yani.
Eyvah, evet. Biz şimdi röportaj yapalım bakalım İstanbul'un nerelerinden gelmişler. Farklı İstanbul dışından gelenler olmuşlar. Onları da görürüz. Biz küçükken balık ekmek yerdik. Hala küçükler balık ekmek yiyorlar. Afiyet olsun.
Severek yiyorlar vallahi, sağ olun.
Hem de sağlıklı, şifalı.
Evet, evet, çok güzel.
Aslında haftada 3 gün balık yemek lazım ama çocuklar ne kadar sıkıyorlar.
Vallahi elimizde.
Kızım en son ne zaman balık yedin? Çocuk hatırlamıyor ya. Balık diyorum bakıyor böyle. Allah, patates cipsi ne zaman yedin? Her gün yiyorum. Neyse şu çocuğa soralım. Yedi mi balığını?
Yedim.
Kaç tane?
Şimdi bir tane yedim sadece.
Şimdi bir tane yedin.
Evet.
Peki ne kadar sık balık yiyorsun?
Biz Karadenizliyiz zaten. Bol bol balık yiyoruz.
Yiyorsunuz. Çocuk bana bakıyor balık deyince.
Evet. O şimdi utandığı için öyle bakıyor.
Ay. Bir de sadece balık için yapmış o tekne değil, mekan olarak da bir süsleme yapmışsınız.
Mekan da aynı.
Tarihi süslemeleriniz var.
Hepsi Osmanlı'ya uygun şekilde yaptırmaya çalışıyoruz.
Efendim tarihi lambalarınız var.
Daha elimizden geldiğince de güzelleştireceğiz inşallah Allah izin verirse. Allah bize ömür verdikçe patronumuz da biz de daha çok güzellik, daha iyi hizmetler sunmaya çalışacağız.
Bir de Bayram Bey bize anlatırken etrafta görüyoruz çalışanlar var. Kaç kişi ekmek yiyor buradan? Böyle bir rızık kapısı da açılmış.
40-50 kişi falan ekmek yiyoruz buradan. Sadece bizim çalışan personelimiz olarak.
Yani o kadar aile var yani buradan geçinenler.
Tabii tabii.
Sonra gemi olarak 1, 2, şu anda 3 tane gemi var.
3 tane. Tabii bunların hepsi kendi aralarında ortakları var.
Ne kadar güzel. Bir tek Eminönü'nde mi var acaba bunlar? Başka iskelelerde var mı?
Evet. Ya başka iskelelerde falan yok da bazen akşamları falan gelen insanlar var. Onlar da kendi yıllardan beri burada olduğu için yer edinemeyip onlar da kendilerinde gelen insanlar var yani. Ama resmi olarak kuruluş 3 tane tekne vardır.
Peki bunların bakımları, bunların da masrafları var kendisine göre.
Tabii tabii tabii.
Ama ona rağmen siz yine ekonomik bakıyoruz her türlü kesimden vatandaş var. Burada geliyor öğününü 5 liraya tamamlamış oluyor.
4 kişilik bir aile 20 liraya karnını doyurup gidiyor.
Hem de ya sağlıklı besleniyor.
Sağlıklı bir şekilde.
Balık yiyorlar.
Evet, balık yiyorlar. Balık zaten sağlığın, beyaz et ve sağlığın en iyi şeyidir.
Beyaz et.
Omega 3 şeyi vardır, yağı falan. Balıkta omega 3 besini vardır.
Sağlıklı bir şekilde beslenip gidiyorlar insanlar. Biz de elimizden geldiğince güzel hizmet etmeye çalışıyoruz.
Evet, ne kadar güzel. İstanbul'un merkezindeyiz ve zaten İstanbul demek Sur içi İstanbul ve şu anda biz Eminönü'ndeyiz. Tarihi bu mekandayız. Bayram kardeşimiz sağ olsun bize vakit ayırdı, bu bilgilendirmeyi yaptı.
Ne demek efendim?
Peki İstanbul dışından izleyenler ya da İstanbul içinde, İstanbul artık bayağı büyüdü tabii.
Evet.
Biz gelsek kaçta balık yiyebiliriz? Mesela sabah kahvaltımızı balıkla mı yapsak acaba? Öğlen saatleri mi, akşam kaça kadar açığız?
Sabah saat 8'den gelip gece saat 1'e kadar balık bulabilirsiniz.
Bayram kardeşim bu yoğun iş içerisinde bize vakit ayırdın. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil efendim. Her zaman bekleriz.
Hayırlı çalışmalar.
Sağ olun.
After end of the world, eternal life will begin.
Geldi bizim turşucumuz.
Turşucu burada.
Bırak şimdi ya, kıvırma dur Allah aşkına gel. Kıyafeti giymişsin, gömleği giymişsin, üzerini giymişsin.
Ha.
Her şey hazır turşucu.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Şu anda bir seslen bakalım, nasıl turşu satıyorsun?
Turşular çok şahane abi. Acılı acısız balığın yanının balığın ilacı.
Balığı yiyenler turşu da içiyorlar.
Ha. Şalgam suyu. Her derde deva.
Oh!
Oh.
İçme de yanında yat.
İçmede çok soğuk abim.
Oh ne kadar güzel. Şu anda servis devam ediyor.
Buz gibi. Bir tane acısız olabilir mi?
Efendim
Acısız mı? Al acısız.
al acısız. Ver acılı.
Bu. Hıyar gel hıyar.
Oh ne kadar güzel. Kimisi turşulu istiyor, kimi acılı istiyor. Sizinki
Şimdi hem karışık, acılı da var, acısız da var.
acılı var, acısız var.
Acısız hıyar abim.
<laughs> Estağfurullah. Millet yanlış anlayacak abi.
Yok.
Evet, şu anda görmüş olduğumuz gibi tarihi Eminönü Meydanı'nda hem balık ekmek yeniyor hem de böyle turşular devam ediyor. Acılı turşu var, acısız turşu var, biberli var, bibersiz var.
Buyur acısız.
Böylece devam ediyor turşular. Bozuk paralar da burada.
İsteğe göre veriyoruz abim.
Peki acılı deyince ne atıyorsun içine?
Acı biber, turşu suyunun acısı. Öğleden sonra başlar bizim akşama kadar çat pat gider. Saat 12'den 1'den sonra balık ekmekle beraber, öğlen yemeğiyle beraber başlar.
Ne kadar? Oh ne kadar. Ne güzel servise bak.
Akşama kadar devam eder yavaş yavaş.
Kaç kişi çalışıyor burada turşuda?
3 tane.
Yetiştirebiliyor mu?
Bir servisçi, bir yedekçi, bir de ben.
Oh kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Sen mi yapıyorsun, hazır getiriyor musun?
Turşuları bu.
Sevgili izleyiciler, bugünkü Makara Gırla programında da Eminönü'ndeki tarihi balıkçıları çektik. Hem midemize çektik balıkları hem de turşuları içtik. Şimdilik bizden bu kadar. Hayırlı akşamlar, hoşçakalın.